Evet. Şu anda ne yaptınız bakayım siz? Bir söyleyin bakayım.
Go. Obo.
Kum neyi yaptınız? Gösterelim mi herkese? Allah Allah. Ama Batman var bu havuzun içerisinde. Yüzüyor mu acaba?
Evet.
Allah Allah. Siz burayı niye yaptınız böyle, her tarafı deldiniz deştiniz? Ha? Bununla mı yaptınız yoksa?
Ha?
Bununla mı yaptınız? Ha?
Evet.
Allah Allah. Evet, Batman'i yüzdürüyorsunuz belli. Orada Superman de var. Superman'i niye yüzdürmüyorsunuz peki?
Evet.
Aynen, Superman'i de yüzdürün. Ege ekstra olarak havuz yapıyor tabii şu anda.
Ay. Ay. Sen şunu aç. Sen şunu aç.
Bak Ege, Muhammed sana şeyi veriyor. Superman'i veriyor. Oo, bunun içinden bu arada erikler çıktı. <laughs> Ege üstün başını pislik içinde oldu.
Evet.
<laughs> İnşaatçı gibisiniz, inşaatçı.
Bak. Ben. Baba.
Tamam, beraber. Muhammed dur, basma, düşersin. Dur ben yer değiştireyim. Siz ona göre şey yapın. Her tarafınızı var ya pislediniz ha.
Hayır. Evet burada. Daddy.
Muhammed bak bu kim?
Dur.
Bak buraya, buraya bak, buraya, onu demiyorum.
Dur.
Buraya bak, buraya.
Anne.
Bak kim bu?
Kendi videoları.
<laughs>
<laughs>
Dur. Anne.
Ege ne yaptın havuzu? Ha? Fu mu? Ama fu bitiyor galiba. Ha? Fu bitiyor galiba Ege.
Kim dedi onu? Gel buraya gel, boş ver anneni. Gel, ben izin veriyorum, gel. Gel tatlım sen, gel.
Dolduralım mı? Kapatalım mı havuzu? Ha?
Ben izin veriyorum, gel. Anneni arayacağım, izin alacağım ben, sen gel.
Hadi bakalım. Ağır ağır. Ege sen de al.
Gel paşam sen gel.
Bundan kapatın hadi.
Ben o annene gösteririm seni, gel.
Tek tek.
Ömer sen neden?
Hadi bakalım doldurun. Tek tek hadi kapatın havuzu.
Neden? Neden? He?
Hadi bakalım.
Hadi sen de gel. Muhammed'in yanına. Ömer sen de top oynayalım mı?
Şeyde.
He? Ne istiyorsunuz?
Kapatacak mısınız havuzu? Süpermen'i de atalım hadi.
Hayır.
Hadi yine herkese güle güle yapın. Muhammed, Ege. Hadi. <laughs> Her tarafınız çamur oldu. Çamur.
Otur.
Ege. Ege. Oğlum.
Otur.
Ege.